Selam arkadaşlar. Bu videoda listeler nasıl kullanılır onu anlatıyoruz. Öncelikle listelerime tıklayarak oradan kayda tıklayın. Kaydınız varsa giriş yaparak devam edin. Daha önceki videodan hatırlarsanız TYT'de 1 milyon sıralaması için bilgisayar ağırlıklı bölüm tercihi yapmıştık. Şimdi sıra o bölümleri 3 listeye ayırarak en son listemizi oluşturmaya geldi. İlk adım olarak ilk listeye girmemin gerçekten zor olduğu programlar için ayırıyorum. İkinci listeme sıralamama uygun olan programlar için ayırıyorum. Üçüncü listeyi de girmemin garanti olduğu programlara ayırıyorum. Aynı zamanda üçüncü listeyi gözüme takılan programları kaydetmek için de kullanıyorum. Listelerde şöyle bir taktik uyguluyorum. Sıralamamız 0.7 ile 0.9 çarpımını birinci listeye, 0.9 ile 1.2 çarpımını ikinci listeye, 1.2 üzeri ve kontenjanı dolmamış bölümleri ise üçüncü listeye ekliyorum. Bu 1 milyon sıralamada 700-900 bin aralığı, 900 bin 1.2 milyon aralığı, 1.2 milyon ve üzeri şeklinde geçer. Şu şekilde düşünüyor olabilirsiniz. 1 milyoncu olmuşum, 1.2 milyon ve üzerine niye bakayım? İdealist davranıp çok belirgin yerlere bakmıyorsanız ya da ben bu sınav stresini bir daha çekmem diyorsanız bir programa girme olasılığınızı hem artırırsınız hem de bu sene olduğu gibi çok ciddi kontenjan düşüşlerine rağmen kazanma olasılığınız artar. Buraya kadar ilk 3 listemizi oluşturduk. Şimdi sıra ilk listemizi elemeye geldi. İlk listeden 5 program kalacak şekilde programları iyice gözden geçiriyorum ve elemem gerekenleri eliyorum. Elemeniz gerekenler tamamen size bağlı. İyi bir araştırmayla bunu daha da netleştirebilirsiniz. Üniversite sayfalarını ziyaret ederek oradan üniversite ve şehir hakkında bilgi elde edebilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere ben 4 tane program bıraktım. Ayrıca 3 tane de yeni açılan program ekledim. Şimdi sıra ikinci listeden birinci listeye program taşımaya geldi. İkinci listeyi açıyorum. Oradan beğendiğim programların birinci liste kutucuğuna tıklayarak onları birinci listeye taşıyorum. Aynı şeyi üçüncü liste için de yapıyorum. Burada birinci listeye 24 tane programı doldurmuş durumdayım. Solda yukarı aşağı ok işaretlerini görürsünüz. Onları basılı tutarak ve sürükleyerek programların sıralamalarını ayarlıyorum. Program seçiminde en çok dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de özel koşullar. Özel koşulları mutlaka okuyun. Mesela burslu bölüm seçiyorsanız burslu bölümlerin burs koşulları nelerdir, bunlara dikkat edin. Ve sona geldik. Listemi yaptım. 24 tane programı seçtim. Bu programları listenin sağ üst köşesinden hem yazdırabilir hem de e-posta olarak gönderebilirim. Ve son olarak bu listeyi ÖSYM'nin aday işlemleri sistemine girmek kaldı. Listelerde program kodunun üzerine tıkladığınız zaman program kodunu kopyalamış olursunuz. Bu da size kolaylık sağlayabilir. Hepinize inanılmaz başarılı bir tercih dönemi diliyorum arkadaşlar. Umarım her şey istediğiniz gibi olur.